Bilmiyorum hani bu PAL standartlarında küfürler okunabiliyor mu ama akış iyice bir garip bir noktaya geldi. Ben mi bir şey kaçırdım, ne oldu bilmiyorum ama programın açılışında anons ettiğim konu başımıza geldi. Ne yaparsak yapalım günün sonunda suçlu çıkacaktık. Bu arada çok geçen bir şey var. Arada böyle okuyorum rating falan diye. Bize genelde bu geliyor işte, rating için böyle konular yapıyorsunuz falan. Sevgili seyirciler, bir küçük bilgi olarak, malumat furuşluk etmek istemiyorum da küçük bir bilgi olarak aklınızda bulunsun. Televizyonunuzun yanında rating kuruluşunun size verdiği özel bir cihaz yoksa siz ne izlerseniz izleyin rating <laughs> ölçümlerinde yer almıyorsunuz. Rating ölçümü dediğimiz özel bir cihazla yapılıyor. Sizin televizyonunuzda bu cihaz yoksa hani aman bunu izlemeyin rating almasın, izleyelim rating alsın detaylarına girmeyin efendim. Bunlar hiç önemli şeyler değil. Bizim için hele hiç önemli değil. Biz burada devlet televizyonunda kamu yayıncılığı yapıyoruz. Derdimiz bu konulara geçmek, deşmek, nedir ne değildir anlamak, konuyu bilenlere sormak, öğrenmek, sizlerin de yorumlarına yer vererek elimizden geldiğince bilmeyenleri aydınlatmak diyoruz ve sözü yine videoya veriyoruz efendim. Justin'i çılgınca takip etmenin ne demek olduğuna dair yeni nesil hayranlığa, yani bugünkü programımızın temasının başlığı olan yeni nesil hayranlığın bir belgesiyle beraberiz. Ardından devam edeceğiz sohbete.
Ja, hva skjedde nå nettopp?
Folk trodde at.
Evet efendim, adlarını telaffuz edemediğimizin iddia edildiği <laughs> kişilere ve gruplara baktığımız programda artık son dakikalarımıza girdik. Sözü fazla uzatmadan konuklarımıza vermek istiyorum. Son olarak ne paylaşmak istersiniz bu kafasından dumanlar çıkarttığımız hayranlara ve bu durumu anlamaya çalışanlara? Sebla.
Valla fanlık müessesesi çok önemli bir müessese. Bir de onların hani kendilerine isim koymaları, directioner olmak, ne bileyim işte belieber olmak, bu da çok önemli bir şey. Özdeşlik kurmak açısından biraz önce konuşmuştuk. Yani hani bu her zaman devam edecek bir şey. Bir hani aidiyet duygusu verdiği için de iyi hissettiren bir şey dediğimiz gibi. O yüzden hani gayet de güzel gidecek.
Evet, bu <laughs> aidiyet duygusuna hiç vurgu yapmadık. Aslında bu hareketlerin temel motivasyon kaynağı bir şeye ait hissetmek.
Bir şeye ait olmak değil mi? Bir grubun içerisinde yer almak.
Yani son olarak kendilerine zarar vermedikleri sürece, çünkü geçen gün Justin Bieber için kollarını kesen fanların fotoğrafları yayıldı Twitter'da. Öyle şeyler yapmadıkları sürece kötü bir şey yapmadıklarını bilsinler. Onlara ergen diyenlere kulak aldırmasınlar. Çünkü ergenlik herkesin bir dönemde yaşadığı ve sonra atlattıkları kötü bir şey değil yani.
Aynen öyle. Yani.
Bir müzisyene ya da bir sinema oyuncusuna, bir sanat dalında faaliyet gösteren birisine hayran olmak kötü bir şey değil.
Ve bence hani o yaşın çok normal şeyi değil mi?
Ve çok eğlenceli bir şey yani.
İhtiyaç duyuyor. Kendine bir rol model belirliyorsun. Onun gibi olmak istiyorsun. Çok doğal. Müjde.
Evet, aslında çok güzel bir yere geldik. Yani programın sonunda aidiyet hissi bu fanlardaki. Tabii onları bir araya getiriyor. Sosyalleşebiliyorlar. Öyle bir grupça işte bir yere gidebiliyorlar. Yürüyüş yapmışlar mesela falan gibi.
Hı hı.
Hani bu gerçekten güzel bir şey o yaşlar için. Birkaç sene sonra hatırlayacaklarını da ya da iyice hatırlamak isteyeceklerini de düşünmüyorum.
Yani Justin Bieber ve Selena Gomez ayrılığı ana haber bülteninde haber oldu. Yani bizim pop starlarımız böyle ilgi görmüyordu.
Evet.
Yani ne mutlu sizlere. Mertcan, sıradaki videoda ne seyredeceğiz? Var mı kafanda bir şey?
Benim mi?
Evet.
Şimdi
Bu programda yaşadıklarını anlatabilirsin mesela. Memnun musun bu programa çıktığından?
<laughs> yani gayet çok mutlu oldum.
Öyle mi? Çok endişeli gibisin.
Şurada kendimi görmek bile bir garip oluyor.
İnşallah daha da çok seyrederiz seni. Biz seni çok sevdik Mertcan. Yardımcı olabileceğimiz bir şey olursa haberimiz olsun. Umarım bütün hayallerin gerçekleşir. Sen çok iyi kalpli bir çocuksun. Umarım ileride başarılarının da devamını görürüz diyoruz. Efendim, ekibimiz bir hatırlatma yapmak istedi. Kusurumuza bakmazsınız eğer biz yayın aralarında sizlere seyrettirdiğimiz videolar sırasında burada başka koşuşturmacılar içerisindeyiz. Çok takip edemiyoruz. Şu kim 500 bin takipçi ister'in içerisindeki sorulardan birinde galiba bugünkü konumuzla ilgili bir mevzu varmış.
Evet.
Ben kulak kabartamadım açıkçası. Bu bizim dışımızda internette Sipsili Marpuç'tu sanırım kullanıcı adlı kullanıcının hazırladığı amatör videolardan biri. Biz de hoşumuza gittiği için paylaştık. Bu durum içerisinde bir taraf değiliz. Hani samimi olarak söylemek gerekirse ben bugün konuştuğumuz, başta da söyledim, konuştuğumuz grupların, kişilerin şarkılarını dinlemiş değilim. Dinleyenlerle ilgili hiçbir problemimiz yok. Çok hoşumuza gittiği, ilginç gördüğümüz için yer verdik. Umarım Yeni hayranlar kazanmasına ya da hayranları insanların anlamasına yardımcı olabilmişizdir. Bu hafta böyleydi. Çok teşekkür ediyoruz bizlerle birlikte olduğunuz için. Önümüzdeki hafta başka bir konuyla beraber olacağız. Konumuz, konuklarımız belli ama şimdiden sizlerle paylaşıp sihrini bozmayayım diyorum. Son olarak vaktimiz var mı efendim? Bir ankette değineyim. Var mı yok mu bana söyleyin. Yokmuş efendim. 648 oyla anketimizi tamamladık. Ne olduğuna dair de Facebook sayfamızda bakabilirsiniz sonuçlara. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yo, AJ, what up? It's me, Bobby. Yo, there's a snowball fight just down the street. You gotta come, man, and bring all your friends. Don't tell your dad. <laughs> Unlimited time to flow, unlimited high to low, unlimited eyes looking right into the golden glow, unlimited bird's eye view, I can finally see, unlimited times that I make myself a memory.